Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Farklı otopazarlarına gezmeye devam ediyoruz. Geçen hafta İzmit'teydik. Bu hafta neredeyiz?
Rami'deyiz.
Bu hafta İstanbul'da Rami'deyiz arkadaşlar. Otopazar piyasasının kalbi denen yerdeyiz. Hava 8 aydan beri, yaklaşık 8 aydır geldik buraya.
Bayağı bir süre oldu değil mi gelmeyeli buraya? Biraz değişmiş.
Bayağı değişiklik var. Araç yoğunluğu fazla, insanlar da fazla. Hatta şöyle göstereyim ben size şöyle. Tabii tüm araçların hepsini çekip fiyatlandırma şansımız mümkün değil. Gördüklerimizi, dikkatimizi çekenleri sizler için fiyatlandırmaya çalışacağız. Bakalım inşallah zevkli, keyifli video olur. Hadi arkadaşlar geçelim şimdi bakalım. Şuradaki Toyota'dan başlayalım değil mi Mehmet? 99 model, 260.000 kilometrede, klima LPG, aile aracı, 57.500.
Boyası çok iyi duruyor. Muhtemelen ki boyamış.
İzmit'te geçen hafta 2001 modeline bu fiyat yazmışlardı. Hatırladığım kadarıyla. Bak burada 99'una bu fiyat yazmışlar. Yani temiz duruyor. Rengi falan da güzel, iddialı. Bak burada enişte doblosu var. 1.6 Softline. 19.000 kilometre. Kilometre düşük. 2020 model. 160.000 TL fiyat istemiş. 19.000 kilometre düşük kilometreli.
Senin Tiguan'ın burada.
Aynen. 2011 Tiguan 1.4 Sport Style paket Tiguan. 169.000 kilometrede nakit demiş. 1.4 TSI benzinli. Hatta bak bunda şey yazmış. Telefonda verelim. Bazı araçlar telefonları isteyenler oluyor. 158.000 TL fiyatı var. Cam tavanlı. 1.4 TSI.
Clio Sembol.
2005 Sembol 53.500. Yeni bakım demiş. Klimalı, full bakımlı. 1 dash dizel. 53.500 fiyatı yazılmış.
Ne güneş var be.
Evet, sıcak bayağı. Ha. 2012 Dacia Duster 115.000 TL fiyat yazılmış.
Duster.
Motor durumu iyi demiş.
İyi.
Kilometre bilgisi yok.
Kilometre yok.
Yani araçla ilgili bilgi yazılmamış fazla. Verilmemiş daha fazla. Hakikaten çok sıcak, baksana abi de kafaya şey takmış. Biz de bu arada arkadaşlar şemsiyeyle geziyoruz, bakın şöyle.
Şöyle ilerleyelim biraz da.
Aşırı sıcak. Yani bu sıcakta sizler için geziyoruz.
Bak şurada bir
Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız.
Mercedes var burada.
Hatta bak 3 tane yana çekmiş. Şu böyle beyaz, kırmızı. Şunda şeyi iddialıymış değil mi? Bak logolu mogolu. Bu neymiş? 38.500 fiyatıyla klimalı 4 cam otomatik 5 vitesli 82 200D demiş. Telefonu şurada yazmış. 4 lastik yeni. Model 82 38.500 Mercedes. Evet, bu neymiş? 89 Mercedes 190D.
Doğru.
75.000 TL fiyatı var.
Hobby Car. Hobby Car.
176.000 kilometre dizel. 89 model. Ve şurada kilometre de yazmış.
Ha, başka. Bu arkadaşımmış.
Sizin araçlar mı? Yan yana koymuşsun böyle maşallah, güzel. Sergilemişsin. Bu da mı sizin? Bu ne?
Bu servis.
Tamam, ona dönüşte bakarız. Kolay gelsin. Hadi işler. Evet, şurada bir Peugeot var. Bak burada basık Peugeot dikkatimi çekti. 2010 207 dizel. 160 bin kilometrede çok temizlemiş. 95 bin TL fiyat var. Güzel bir Peugeot. Chevrolet Cruze. Geçen videoda arkadaş demiş abi Chevrolet Cruze'u niye atladın? Hani kastım var demiş. Arkadaşlar öyle araçlara karşı kastımız yok. Hani öyle denk geliyor. Mesela bak bu şimdi ilgimizi çekti. Çekiyoruz bunu değil mi? Kaç bu?
Güzel duruyor, temiz duruyor.
Evet aynen. 2013 model. 1.4 turbo dizel Chevrolet Cruze. Motor durumu yeni demiş. Yeni motor mu yapıldı acaba? Kilometre yazmamış. 108 TL fiyat yazılmış. Yalnız station wagon tarzı.
Station değil mi?
Bir şey soracağım.
1.4 turbo demiş.
Kanalınız hangisi?
Hobby Car.
Hobbit var.
Evet, saat şu an arkadaşlar şu an 2. Hareketlilik yavaştan başlıyor. Tabii saatler arası buranın hareketli yoğunluğu artıyor.
A few minutes later.
O kadar arkadaş ısrar etti. Bak 89 190D temiz dedi. Abi dedi güzel araç dedi. Bunu kaçırmasınlar dedi. Fiyatta ikram edecek misin? Düşünüyor musun?
Birazcık daha bir şey verin.
75 bin yazmışsın. Ne düşün? Ne yaparsın? Kanaldan gelenlere.
70'e kadar bırakabilirim.
Tamam 70'e kadar bak.
Sizin isminizi verirsiniz.
Evet. Videoyu izledim geldim diyenlere 70 bin liraya kadar bırakıyormuş arkadaş. Normalde 75 bin lira fiyat yazılmış. 176 bin kilometre dizel. Sunrooflu. Evet, kaportada herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet temiz duruyor. Evet, ufaktan bir ikram da kaptık. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Tabii tabii inşallah. Evet, şöyle devam edelim.
Aşağıya doğru.
Baksana normal insanlar plaja gider, güneşi kaçar ya, bak burada arabaların arasında şimdi bizim şemsiyeyle gezmemiz normal değil mi?
Normal tabii abi.
Abi çok sıcak bugün ya. Şuna bak ama soldaki Kia Sportage.
Sportun yenisi herhalde. Kaç model? 2012. Gerçi çok da yeni değil yani.
Çok iddialı duruyor. Evet, çok fazla görmediğimiz için bize şey geliyor. Rengi özellikle iddialıymış değil mi? Hep sürekli beyaz görüyoruz ya.
Cam tavan.
2012 model 175 bin
Benzin LPG'li manuel vites. 176 bin kilometrede.
fiyatı da aynıymış bak, denk gelmiş.
Aynen.
175 bin TL fiyat yazmış. 1.6 GDI konsept cam tavanlı. İçine bakalım içi nasılmış.
Ha deli. Hadi bir araba 3000'de mi 4000'de mi ne? Sıfır mı aldın? Ha.
Şöyle soldan devam edelim evet.
Abi çok da var ya.
Hop sürtecek altı. İşte basık araba kullanmanın da sıkıntıları.
Evet, Corsa 2011 model, 210.000 kilometrede, çok güzel demiş motoru. 81.500 Opel Corsa. Şu an bayramüstü ya, bayramüstü bir hareketlilik var sanki değil mi?
Bayağı
İnsan hareketliliği mi var? İnsanlar fiyatları mı merak ediyor?
güneş olmasına rağmen
Evet, hava sıcak. İnsanlar herhalde şey, hani yeni fiyatlarda artma var mı? Düşme var mı? Umudu şu kediye bakalım. O kadar senin sevmediğin rüzgarı takmış Mehmet ama. 2017 kedi. 179.000 TL fiyat yazmış. 132.000 kilometrede. Çok temizlemiş. Evet. 2016 1.4 TDI Comfortline Polo. Çok temiz, cam tavanlı. 169.000 TL fiyat yazılmış. Otomatik vitesli. Yalnız temiz, güzel duruyor değil mi?
güzel güzel duruyor.
Yani cam tavanı siyah olunca siyah beyaz gerçekten güzel yakışmış arabaya.
Cam tavan nasıl şey mi? Kaplama, folyo.
Aynen arka tarafı da. Evet, hayırlı işler. Kilometre bilgisi veremedik ama o da satılıktı o arabada.
Takipçimiz de yoksa.
Olabilir. Hani şu Hyundai'ye bakalım. 2014 Hyundai. 134.000 kilometredeymiş. 113.750 1.6 Model Plus. Dizel. Çok iyi demiş. Telefonda şurada verilmiş.
Buyurun efendim.
Video çekiyoruz da arabanın tanıtım yapıyoruz. 2014 model. Var mı herhangi bir sıkıntısı aracın?
Bir değişen bir de boya var. Harici bir şey yok.
113.750 fiyat yazmıştı. 1.6 model paket.
Evet.
Dizel.
1.6.
Evet. Güzel araba. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Toprağın bu 75'lik mi?
Bakalım Şahin neymiş Şahin? Bak arada Şahinleri atlamayalım. Bazı arkadaşlar diyor abi Şahinler kastım var diyor. Geçen çekmemişiz birkaç tane. Abi nedir fiyat, ne istiyorsun abi? Kolay gelsin. 98 Şahin.
32 diyorum hocam.
32 abi.
Hocam şu çamur değişmiş. Muayenesi yeni, tüpü yeni, dört lastiği yeni, baskı balatı yeni. Ben bunu satamasam oraya gideceğim, bir kuruş da masrafı yok.
Telefonun şurada vereyim. Beğenen varsa ilgilenen arkadaşlar arar seni. Video çekiyoruz videoda.
Hiç sıkıntı yok hocam.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler abi. Önceden pek Şahin olmazdı. Bilmiyorum bak Şahin'den bak burada artık gelmeye de başlamış değil mi Şahinler? Mesela bu 98'ine 45 bin lira yazmış. Doğanmış gerçi bu. Doğanmış Şahin mi bilmiyorum ki. Tofaş 1.6 iE demiş. 45 bin TL fiyat.
Clio sembol.
Sen güneşte kaldın ya. Gel sen şöyle gel ya. 2005 Clio 2 1.5 DCI. Full paket kazasız demiş. 250 bin kilometrede. Fiyat ne Mehmet?
67.900 maşallah.
67.900.
Fiyatlar güzel.
55'e falan da var değil mi? 55'e 60'a da var.
Var.
Bu biraz şey kalmış. Şuna bakalım. Geçen
Full artı full.
2016 demiş. Bak bayağı iddialı yazmış.
Aile aracı full artı full dizel 142 binde servis bakımlı aile aracı. 100, 124.900 fiyat yazmışlar.
C-Edis. Citroen C-Edis. Evet, bugün bol bol polo var.
Evet.
Bak bak şurada birkaç tane daha polo var. Beyaz var. İleride bir tane daha var. Pololar hala filoya falan verildi. Filodan mı geldi? Ne oldu bunlara? Bayağı polo çoğalmış değil mi? Önceden bu kadar yoktu herhalde. 2012 dizel. 108.000 kilometrede.
Fiyat
Fiyatı altta 122.900.
122.900.
Çok temizlemiş. Masrafsız aile aracı. Evet, 122.900. 2011 4 benzin 64-67 bin kilometrede otomatik vitesli. Kilometresi gerçekten düşükmüş. 118.900. Şunu arkadan çekelim. Mehmet şöyle. 64.000 kilometre, pardon 67.000 kilometrede. Sıkıntısız güzel temiz bir araba ya. Bu da kilometre düşük en azından. Evet, buna da 125.000 lira yazmışlar. 2014 Polo'ya 100.000 kilometrede. Bu ne? 2018 dizel Megane. 69.000 kilometrede.
Hatasız.
Mesela bak bu 3 sene. Bu da çok fazla yapmış kilometre. 22.000 23.000 ortalamasında.
Aynen. 70 binde.
206.900 TL fiyat yazılmış. 206.900. Evet, bir Polo daha burada.
Daha bir pol daha burada.
Hatta yanında da şey var bak, şu Ford C-Max'i çekelim. Polo'ya bakalım. 2013 dizel 129.000 kilometrede 123.900 fiyat yazılmış. Şu yandaki Ford C-Max'in ne bu? 1.5 dizel 79.000 kilometrede. Mesela bunun kilometresi çok düşük değil mi?
Yaşına göre uygun.
Yani 79.000 kilometre 2012 model.
Normal.
Bir de dizel. 1.5 dizel araba. Full artı full demiş. 126.900. Hatta şunun içinde gösterelim bak şöyle. Abi tam uzun yol arabası, aile arabası ya. Böyle güzel değil mi içi?
Güzel.
Şu kapının olayı çok hoşuma gidiyor benim. Sürgülü kapı ya şu yanda. Şemsiye sen tut zaten hemen şöyle.
Yo, iyi iyi, sen devam et.
2017 Megane. Hatasız bakımlı 136.000 kilometrede. 2017 model 4 sene olmamış 136.000 kilometre yapmış. 169.900 fiyat yazılmış.
Böyle Clio'lar var. Hyundai i20. Genelde burada da Rami'de de genelde aşağı yukarı aynı araçlar var değil mi? Sonra mesela bazı arkadaşlar diyor abi aynı araçları çekiyorsun diyor.
Piyasa aracı abi.
Genelde burada ağırlıklı olarak galeriler var. Galerilerde genellikle alsat yapıyor.
1.5 dizel Joy. 2016 model. Kilometresi kaç? 151 bin kilometrede. Ne istiyor? 115.900.
Yalnız bu dikkat çeken şey bu 7-8 ay önce de bu fiyatlardı değil mi? Ya 7-8 önce bayağı şişti mi?
Yani. Değişen
O anda demek şişti demek. Şu anda piyasa mı yok diyorlar böyle ha?
kaldı.
Mesela şimdi son otopazarda da bu fiyatlar vardı aşağı yukarı.
Hı hı.
Hani fiyatlar arttı arttı diyorum. Mesela şu Clio'nun fiyatı artmamış gözüküyor. Piyasa göre. Şurada Doblo'lar var.
Doblo'ya şu arkaya bir geçelim istersen.
Ticariler var. Mesela Octavia olabilir. Bak Octavia
Tabii.
2016 Octavia 1.6 TDI 141.000 km dizel otomatik vitesli 181.500 TL fiyat var. Maşallah diyelim ha. Şöyle. Arka mı? Nereye geçelim?
Aşağı doğru da gidebiliriz.
Aynen burası şey. Bak buradaki araçların çoğu hep aynı. Fark ettin mi? Ege, Clio, Sembol. Hani hep aynı, hep aynı.
Piyasada hızlı giden araçlar.
Ya alsatı hızlı dönen araçlar. Şu arkalara bakalım. Şöyle farklı araçlar var mı? Şu
Şurada bir Clio var, gene bakalım. Bu neymiş? 2016 Joy. Az önce baktığımızda birebir aynıydı zaten. 138 bin kilometrede. Fiyat 122.700. Bu biraz daha az kilometresi düşük.
5000 lira falan da fazla. Evet 5, evet fazla.
5.000, 6.000 lira falan fark var.
Bunun fiyatı yok. Alınmış satılmış zannedersem. Ha bir ara enişteye baktığımız vardı ya Laguna.
Laguna bakıyorduk.
O zaman bakıyorduk.
Tam da oymuş. Makam aracı.
Ha bu tabii 2.0.
En full paket.
Değişen yok demiş makam aracı. 205.000 kilometre. 2.0 benzinli yalnız bu. 2.0 benzinli fiyat ne yazmış?
Fiyat yazmıyor.
Yazmış şu altta var.
Altta mı?
71.500 TL fiyat yazılmış.
O zaman kaçtı? 40'lara falan bakıyorduk değil mi?
45 civarı 50 falan da. Tabii bir sene geçince. Şu arkaya geçelim. Bak şurada Micra'lar var. Küçük. Küçük konseptler. Corsalar var. Mesela şu solda Passat olabilir. Bunlar da zannedersem genelde şey ya buradakiler. Yani bu grup herhalde galeri olabilir ya.
Galeri.
Çünkü fazla araç başında araç sahipleri yok. Yani mesela normalde otopazardan olur ya. Buyurun abi, buyurun abiler. 2017 Micra 1.2 benzinli otomatik vitesli, boyasız 21.000 kilometre. Kilometre ne kadar düşük değil mi? Bak 4 senede ne yapmış? 21.000.
Güzel.
11, 5.000, 5, 5, 6.000 kilometre anca yapmış yani senede.
Fiyatı nasıl?
Fiyatı 163.000 lira. Fiyatı o kadar güzel değil ama işte.
Değişeni yok herhalde.
2017 model 163.000 TL. Hatta 163.500 TL fiyat almış Micra.
Boyasız.
Rengi çok güzel, tatlı araba ama fiyat işte belki fiyat yüksek gelebilir diyenler olur.
Biz kenara gel.
269.500 TL 1.6 dizel Passat 74.000 kilometrede konfor paket. Yani bu boş paketi onun. Evet, şurada bol aksesuarlı etiketli bir Şahin var. Etiketçi. 2000 model. Emsalsiz bakımlı demiş. Masrafsız. Fiyat 52.500. Maşallah. Abi etiketleri eklemiş galiba fiyata.
Etiketler eklemiş.
Baksana her tarafta bir şey var ya. Hiç.
Atmalı falan da var. Tamam.
Hella sisler var. Junior jantlar. Yok yok yani araba dolu. Full artı full.